Herkese merhabalar, ben Mustafa Günbaş, çene cerrahisi uzmanıyım. Bugün cevap vermeye çalışacağım soru: implantlar yapıldı, protezlerimiz takıldı. Daha sonraki aşamada dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Öncelikli olarak şunu söylemek gerekir ki bazı hastalarımız böyle düşünüyor. Ben implant, kendi dişlerimi kaybettim, implant yaptırdım. Artık bunlar hep duracak, hiçbir şey olmayacak. Fırçalamasam da olur, bakmasam da olur gibi. Bu kesinlikle yanlış bir düşüncedir. İmplantların bakımı, hijyeni en az normal dişlerimiz kadar önemlidir. Dolayısıyla implantlar yapıldıktan sonra yapılacak en önemli konu hijyenin sağlanmasıdır. Sabah kahvaltıdan sonra, gece yatmadan önce mutlaka ve mutlaka çok özen gösterecek şekilde normal dişlerimizi nasıl fırçalıyorsak implantların olduğu bölgeleri de aynı şekilde maksimum hassasiyetle fırçalamamız gerekmektedir. Buna ilave varsa diş sıkma alışkanlığımız, kesinlikle bununla ilgili de tedbir almamız gerekir. Bu iki hususa dikkat edersek implantımızın ağızda kalma süresini uzatmış oluruz.